Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben yani creeper adam sizinle birlikte Minecraft Survival dünyamızı büyütüyoruz. Bayağı büyüttük yani. Baksanız oğlum. Arkadaşlar, kaleyi bitirmeye çalışacağız bugün. Yani kalenin bayağı çeyreği kalmış. İlk önce gelin şuradan bir tane şey yapalım. Kendimize bir tane şey yapacağız, havai fişek yapacağız. Bize çünkü gerekli olacak. Kalede yardım edecek bize. Hadi gelin yapalım. Bu arada yatakları da aldım. Mesela bunu kopyalayalım. Aa, bende yok muymuş? Neyse. Arkadaşlar gelin yapacağız şimdi. Bakın. Bekleyin şimdi. Mesela bu ne işe yarıyor? Ha, bu buna yarıyormuş. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim klavye biraz mouse'um kırılmış olabilir. Ben kırdım yanlışlıkla. Video çekerken kırıldı. Neyse biz meşe yapacaktık. Bunu çıkıyor. Evet. Bakın buradan böyle. Çok karışıklar. Aa. Bakalım hava fişek kağıt gerekiyormuş. Boş verin. Hava fişek yapmasak da olur. Biz gidiyoruz şimdilik. Nereye gidiyoruz? Kaleye gidiyoruz tabii ki de. Evet, kalemize gidiyoruz şimdilik. Bu arada siz de buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür videolar için gerçekten çok uğraşıyorum. Bir de yağmur yağdı ya. Ya şimdi ben bu zombilerle başa mı çıkacağım ya? Neyse çıkarız, boş verin. Birazcık taş farmında kasacağız yani. <clears throat> Sesleri fulleyim bari. Arkadaşlar bu arada video atamıyorsak bizim suçumuz değil. Mouse da bozuldu zaten. Yeter ya bu kadar. Evet, şimdi gidiyoruz kalemize doğru. Kale şu taraftaydı. Bakın her tarafı aydınlatmışım. Burada şimdi aydınlatmadığım için ben zombi doğacak biliyorum. Çok karanlık ya. Oğlum koşamıyorum ki. Abo, az daha düşüyorduk. Evet, gidiyoruz. Aa, geldik işte. Bak kale orada. Kaç günlük projemiz orada. Bekliyor beni. Evet, geldik kaleye.
Evet, kaleye giriyoruz. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi burayı kazmaya başlayacağız ama boş verin şimdilik. Aa, dur bakalım. Ya abi ya, bu nasıl iştir ya? Dur şu surlara çıkalım. Çok fazla şey şöyle uyuyabiliriz. Evet, uyuyoruz. Bayağı da bilgisayardan bir de çıkmadım. Evet, uçuyoruz şimdi. Eve doğru gideceğiz çünkü bizim şeyi almamız lazım. İksir. İksirleri unuttuk yine. Diğer bölümde de unutmuştum. Ama kale harbiden çok güzel duruyor ha. Survivor dünyasında bu kale kaç günlük emek var ya. Görüyorsunuz. Daha da bitmemiş ha. Neyse şimdi uçacağız. Burada en son. Evet. Neymişsin? Uzun. Ne? Bu kaç? 5 mi? Oha, ben 5'i yapamam hayatta. Oğlum 5 çok zordu lan. Atak bunu. Yaparız. Şunun içinde felaket olur. Ama bizim farmımız arkadaşlar geldi. Ne bileyim, arkada sıkıntı olabiliyor ya. Bazen arkada sıkıntı oluyor. Ve aşağı gidiyoruz. Benim şeyime. Tabii ki de farmıma. Abo, farma gidiyoruz. Çok güzel duruyor. Bekleyin, enerji yapacağım. Mesela burası boşmuş ve buraya geliyoruz. Abi sonunda farma geldik. Bekleyin. Ah, geldim arkadaşlar. Şimdilik oyunu şey yaptım. Birazcık zorlama yaptık. Kolay moddan zor aldım. Neden? Farm çalışsın diye. Mesela farm buradaymış.
Bak gördü beni. Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce çok küçük bir aksilik oldu. Ya az önce ben şeye düştüm ya. Farmın içine düştüm. Ölüyordum az daha. Zaten öldüm iki kere. Şu enayiler bir çalışsın bizim için. Biz de yukarıdan izleyeceğiz şimdi. Abo. Can çekişiyorlar ya. Abo, bana sıkıyorlar. Tamamdır. Ben de oklanmış. Oğlum ben size atmayacaktım ya. Aa, aşağıda kavga çıkıyor. Şimdi. MLG. Mesela burada odun ne işe yarıyor?
Bunu alacağız çünkü bana lazım. Bunun yerine bunu katalım, ne olacak ki yani? Aynı şey değil mi? Blok odun. Mesela kim bunu açmamış? Oo. Mesela bunları alabiliriz. Ama orada kalsın, çöp gibi şimdi. Ama benim oduna ihtiyacım var ya. Bakın buraya cam yaptık. Bizi göremiyorlar. Nasıl saldırıyorlar ya. Tamam. Örümcek. Bir de zehirli. Abo, öleceğim öleceğim. Şimdi dışarıda zombilerle uğraşmak istemiyorum. Tamamdır. Gecedeymiş. Onu anlıyoruz. Evet, onu anlıyoruz şimdilik yani. Evet, şimdi dışarı çıkma vakti geldi. Yani bayağı oldu ama bayağı oldum. Yani bayağı oldu. O yüzden dışarı çıkıyoruz. Eh ya, bayağı bayağı oynadık ha. Abo, burada odun varmış ya. Ver şunları. Hayır, ben senin odun.
Oo, geri geldik. Benim kılıcım nerede lan? Abo, kılıcım yokmuş. Oh, kılıç almaya gidiyoruz şimdi. Kaç dakika oldu ya? Hiç görmüyorum ki. Evet, geldik yine. Oha, şey. Bilmiyorum, hep öldüresim geliyor ya. Mesela bu ağacı tam kesmemişler değil mi? Evet, bu kadar yani. Burada zorlamak gerek yok yani. Abo, baya güzel. Eve geldik şimdi. Demir. Aga be, burada kılıçlar varmış ya. Kağıt yok mu ya? Hah, tam buldum. Kağıt yaparız. Kağıt yokmuş. Zümrüt varsa kağıt yaparım da. Yok, o kağıt yapacağım şimdi. Ne bileyim, çok canım sıkılır o yüzden. Arkadaşlar, gelin kağıt için şeyi toplayacağız. Niye getirdiniz ki? Hey, bu benim değil mi? Alo, siz niye benim eşyalarımı getiriyorsunuz? Bak, benim eşyalarımı nasıl getirmişler. Ya ben bekleyin. Çok zor bir kullanımı var ya teknelerin.
Yo, dur bir dakika, o zaman kimin teknesi oluyor? Neyse, biz devam ederiz. Devam edelim yani. Kılıcımı alayım çünkü ormandayız yani. Her Bunları bekle bakayım. Evet. Herkese ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bekleyin. Bir. Aa, seçmemiş. Neyse arkadaşlar, bu animasyon olsun. Animasyon gelmiyor hiç. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımda, YouTube kanalıma ve TikTok hesabıma, bir de Instagram'a neydi, bakabilirsiniz yani, göz atabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Ve TikTok ve Instagram hesabıma bir tane takip bırakmayı unutmayın. Bay bay.